iki su bardağı sütümüz varmış cepli poğaça için. Yarım su bardağı sıvı yağ, iki çorba kaşığı toz şeker, bir paket toz maya, bir buçuk tatlı kaşığı tuz, kuru mayamız var yani toz maya derken bu arada.
Evet. Evet.
E, aldığı kadar da unumuz var.
Şu
Hemen iki su bardağı sütümüz, yarım su bardağı sıvı yağımız, iki çorba kaşığı toz şekerimiz, bir paket kuru mayamız, bir buçuk tatlı kaşığı tuzumuz, aldığı kadar da unumuz varmış. Hamur arasına sürmek için bir çay bardağı sıvı yağ. İçinde doldurmak için sandviçlerimizin dilim kaşar peynir, domates, maydanozumuz var. Üzerine de yumurta sarısı ve çörek otu sürüp pişireceğiz değil mi?
aslında içini doldurmak için Allah ne verdiyse.
Tabii kesinlikle öyle.
Evde ne varsa o.
Biz her zaman söylüyoruz.
Ya da keyfimiz ne isterse, canımız ne isterse.
Evet, ne isterse.
Çünkü bunun böyle bir opsiyonu var.
Hı hı.
Ne istersen o.
Evet.
Muhteşem üçlümüz birleşti. Mayalı hamurların vazgeçilmezi şeker, ılık süt ve mayamız, toz mayamız veya yaş mayamız fark etmez birleşti.
Harika. Evet. <laughs> Şekerli, ılık süt, mayamız. Hı hı.
Akabinde bunların birazcık böyle bekledikten sonra sıvı yağımızı ilave ediyoruz.
Evet.
Sıvı yağımızdan sonra bu tarafa alarak tuzumuz var. Şefim sizin de eliniz şey.
Ne istediniz?
Neyse ben kendime o zaman bir şey alayım.
Hemen.
Küçük bir kase alayım.
Tabii.
Kaseleri.
Oldu mu? Hı.
Heh, şuradan alayım.
Tamamdır.
Çünkü bütün un
Aldığı kadar un genelde ne kadar oluyor?
aldığı kadar. Şimdi e, bu o kadar e, etken ki yani ekilen buğdayın tohumuna kadar gidiyor. Sulanma <laughs> şekline kadar gidiyor. Üretim şekline, saklanma koşullarına göre değişiyor.
Çok fark ediyor değil mi?
Ama ortalama beş buçuk altı diyeceğim. Ama e, o kadar güzel bir hamur ki birazdan bunu merdaneyle açarken hiç un bile kullanmıyoruz. O kadar güzel.
Öyle mi? O kadar yumuşak.
Ha, çünkü içinde sütümüz var, ılık e, sütümüz var, sıvı yağımız var. Yumurta da olmadığı için şefim hani böyle bir sertlik de yok.
Hı hı.
Böyle pamuk gibi bir hamur olacak. O yüzden hiçbir sorunumuz yok.
Harika.
Tuzumuzu da ilave ettik. Yani ortalama beş buçuk altı diyeceğim ama ele yapışmayan şöyle güzel kıvamlı pamuk gibi bir kek olacak.
Yapışmayan.
Ay kek olacak, özür dilerim, pardon.
Harika.
Poğaça olacak.
Poğaça olacak. Cepli poğaçamızı yapıyoruz efendim.
Ceplerim var.